This is Metro F M.
Efendim günaydın, günaydın, günaydın. Tamam sakin, sakin, sakin geldik buradayız. Vay efendim Pascal nerede? Kadir niye gelmedi? Aragaz niye başlamadı diye köpüren kendini köprüden atmaya kalkan, gaz döküp yakmaya çalışan bu girişimlerde bulunan bunlara son verin. Son verin, geldik buradayız.
Evet, buradayız ya.
Ben Kadir Çöpdemir ve bu da Siyah İnci Pascal Nouma.
Siyancı mi?
Beğenmedin mi?
Kral Kobra ne oldu?
Ya şimdi sabah sabah kobra falan ya gerek yok böyle şeyler. Siyah inci daha estetik geldi bana. Daha güzel değil mi Pascal?
İyi peki, öyle olsun.
Hafta sonu nasıl geçti?
Rutin.
Ortamlar, kızlar, sefahat, o kıza yazıl, bu kıza yazıl. Gün akşam saat yediye kadar uyu.
Aynen öyle.
Ah, kırk bir yaşında adamsın. yirmi üç yaşındaki çocuk gibi yaşamaktan sıkılmıyor musun Pascal ya?
Yo, sıkılmadım.
Ne zaman büyüyeceksin sen?
Hiçbir zaman.
Belki de en doğrusunu yapıyorsun Pascal.
Kadir, içinde ne var biliyor musun?
Ee, yok bilmiyorum ama iç, içinde e,
Çocuk var, çocuk var.
ha, çocuk var. Ama içindeki çocuk aynı zamanda azan bir çocuk. En azından biraz törpülesen.
Erken bir çocuk. Öyle değil.
Başka kim var senin içinde Pascal?
Kimse yok ya.
Ama herkesin içinde ikinci bir insan yaşar diyorlar Pascal.
Sende kim var?
Ee, benim içimde bence bir kadın var.
As.
E, niye şaşırıyorsun?
Ne arıyor ya? Senin içinde kadın.
Arkadaşım her erkeğin içine bir kadın kaçmıştır, vardır muhakkak ya.
Bende yok.
Abicim iyi bak sen, kenara köşeye bir yere sıkışmıştır o.
Abi erkeği bozar. Ne kadın ya?
Pascal, anne karnında bütün ceninlerin kız olarak oluştuğunu, sonra bazılarının erkeğe dönüştüğünü biliyor musun sen?
Ha. Ne diyorsun ya?
Tabii abi, hepimiz ilk noktada hayata dişi olarak başlıyoruz aslında Pascal.
Yapma ya.
Evet abi, bir süre sonra, yani bir süre geçiyor, bir zaman geçiyor, sonra erkeğe dönüşüyoruz biz.
Oh, Kadir, sonradan gitmişiz.
Tabii kardeşim. Neyse bu arada programa da başladık. Hatta haftaya başladık yani.
Evet.
Herkese bereketli bir hafta olsun. Gönlünüze göre inşallah işiniz gücünüz rast gitsin.
Amin. Amin.
Değil mi? Vatandaşın da biz bu hafta her hafta olduğu gibi yine negatifini alacağız. Değil mi? Pozitifini vereceğiz.
Tabii abi. Hemen verin.
Hemen verelim abi. Başlayalım. Bombastik bir şarkıyla başla bakalım Pascal.
Geliyor.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Lütfen dinleyicimize maildir, Twitter'dır bu adresleri verir misin ya?
<laughs> Hemen abi. Hemen oluruz. Metro F M at Metro F M nokta com nokta tr. Twitter Aragaz.
Bize efendim ulaşmanızı istiyoruz. Özellikle soru sorun istiyoruz.
Sorun tabii.
Evet istiyoruz. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen zenci.
Benden.
Ee, bizde böyle bir laf var Pascal. Sen üstüne alınma kardeşim.
Ha. Yok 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 yok. Alınmam alınmam. Ama abi niye diyorlar?
Ee, sen veriyor musun?
Ee, yok.
Ee, demek ki iyi bir şey dedim bak. Vermiyor demek ki.
İyi versen beyaz burcu.
Ya Pascal sabah sabah bu kafa karışıklığına gerek yok bebeğim. Bak dinleyici soru sormuş.
Kim sormuş?
Furkan.
Ne soruyor?
Pascal ve Kadir abi.
He.
Sevgilimi aldattım.
Ne?
O yapmaz zannediyordum. Geçen gün o banyodayken cep telefonuna Tankut diye bir elemandan bir tanem nasılsın diye S M S geldi. Ne yapayım? Ben ne yapayım? Ne yapsın Pascal?
Abi tam kutuymuş.
Evet. E, sevgilin seni aldatıyor. Aldattığı adamın adı Tankut.
Ahmet Mehmet olsa bir yere kadar.
Bak şimdi Tankut bana böyle sanki hani yazları Bodrum'da böyle D J'lik falan yapıp biriktirdiği parayla bütün kış İstanbul'da böyle ense yapan, ne bileyim böyle saçlar hafif sarımsı ten, böyle acayip şey bakımlı efendim küpeli piercingli bir adam çağrışımı yaptı bana şimdi, öyle mi acaba ya?
Kadir. Kadir adamı bitirdin.
Ya adamı bitirdim ama şimdi adam aldatmış vakti zamanında sevgilisini, şimdi bunu yaşıyor. Hazreti Mevla demiş ki incitme, incitirsen incittiğin yerden incinirsin.
Buyur.
Ee, bunu da neyse boşver, anlayan anladı ya. <laughs> Yani incitme, incitirsen incittiğin yerden incinirsin diyor.
Dur ben de diyeyim.
Ee, de bakayım.
İncitme, incitirsen incitin yerden incinirsin. Nasıl?
Olur be, olur be. Hani olur, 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 olur.
Gitti değil mi? Gitti değil mi?
Ya Fransızca konuşmaya kalksam ben lö'den la'dan öteye geçemiyorum. Sen yine de bayağı bir cayır cayır konuşuyorsun. Boş ver, olur, olur.
Sağ ol canım.
Ee, sana ilk Türkçe kelimeleri kim öğretti?
Ali Eren.
Ha, ilk öğrendiğin kelime neydi?
A-
Anladım, anladım. Şimdi daha iyi anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, müjde.
Ne müjdesi?
Fazla kilolular daha uzun yaşıyorlarmıştı.
Saçlamana ya.
Bilimsel konuşuyorum kardeşim. Şu an yirmi bin kişi üzerinde yapılmış araştırma var elimde.
Nasıl oluyor?
Fazla kilolar yaşamı uzatıyormuştu, kısaltmıyormuştu.
Ben de anlamadım.
Abi geçen günde kolesterol kötü değildir diye çıktı.
Evet, evet ciddi.
E, o, ondan önce de brokolinin aslında hiçbir faydası yok dendi.
Dendi.
Pascal, bir gün gelecek bilim dünyası şöyle bir açıklama yapacak.
He. Ne yapacak? Ne diyecek?
Pastırma sağlığa faydalıdır. Sucuk yemeyen sağlıklı olamaz. Sebze meyveden uzak dur. Cayır cayır kırmızı et tüket, beyaz ete yaklaşma falan diyecekler ya.
Olmaz o. Yapma ya.
Abicim bilim buraya gidiyor. O değil de sana bir şey soracağım Pascal.
Sor bakayım.
Hala futbol oynadığın zamanki gibisin sen ya. G- yağsızsın yani, gram yağ yok.
Evet abi. Yok.
Ne, ne yiyorsun sen?
Et, bira, makarna, chips, pizza, ıvır zıvır.
Yani bunlarla besleniyorsun ve hala heykel gibi takılıyorsun. Hadi lan ya, inanmam ben buna.
Abi spor bile yapmıyorum.
Peki nasıl oluyor bu Pascal?
Zenciyiz baba.
Yani zencilikten mi oluyor?
Tabii oğlum. Zenci olunca var ya. Gerek yok. Hep fitsin.
Allah Allah. Yani şimdi ben zenci olsam spor yapmaya, diyet yapmaya gerek kalmayacak mı?
Hı. Tabii canım.
Çok affedersin, kömüş gibi yiyeceğim ama hep fit mi olacağım?
On numara beş yıldız.
E benim zencilik işimi devreye sokalım o zaman artık. Yeterin artık. Bak aldık yürüdük göbekte.
Kadir'im. Şimdi staj. Finaller var, vizeler var.
Yani benim bu camiaya kabul edilmeme ne kadar var Pascal?
Tahmini bir sene. Sonra işte.
Hadi inşallah. Bu arada ben de zenci olmak istiyorum diyorsanız, ben de böyle zenci gibi bir sportmen olayım, fit olayım, bir zenci gibi dans edeyim, atak çevik olayım. Ben de bir zenci gibi böyle kırk beş saniye yani şey olayım, yani böyle kaslarım uzun uzun olsun istiyorsanız, bel çevrem olsun diyorsanız, ince belim olsun, bunları istiyorsanız zencilik başvurusu için bize mail adresimize ya da Twitter adresimize tweet atın. Neden zenci olmak istediğinizi yazın. Bugünün hashtag'i şu olsun, hashtag zenci olmak istiyorum çünkü.
Tabii ya.
Bak. Evet, zenci olmak istiyoruz çünkü.
Çünkü. Niye istiyorsun?
Bilmiyorum. Yaz.
Bas, bas bakayım.
Hadi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Scarlett Johansson'u biliyor musun?
Biliyorum.
Benim ölümsüz aşkım.
Evet abi. Sen seviyor musun onu?
Scarlett için dünyayı yakarım be. Dönüp arkama bakmam. Dönüp arkama bakmam.
Yapma ya. O kadar.
Deli gibi seviyorum. Seven ölsün mü Pascal?
Yok be abi. Ölmüşsün ya.
Scarlett Johansson yengen olur. En küçük bir gözünü başını oynatırsan yemin ediyorum külahları değişir.
Yok abi. Bacımız ya.
Aferin. Scarlett Johansson senin bacın. Ama Scarlett benim canımı sıkıyor artık Pascal.
Hadi be. Ne oldu abi?
Sıkıntı büyük Pascal.
Neden ya? Ne yaptın?
Şarkıcılık yapacakmış k***.
E yapısın Kadir ya.
Olmaz Pascal, olmaz.
Bırak ya. Niye abi?
Abi açık açık giyiniyorlar. Başını başını sallıyorlar.
Ne diyorsun sen ya?
Abi ben böyle onun arkasında bir arada barınamayız abicim, yapamayız. Arayacağım, konuşacağım ben.
Kim arayacak?
Scarlett'i arayacağım.
Şimdi mi?
Hadi arayacağım, evet.
Hadi ara lan.
Arıyorum lan o zaman.
Hadi.
Arıyor. Aa, aa çalıyor be, çalıyor. Scarlett. Bebeğim. Ee, sen kimsin? Johnson mu? Niye lan Scarlett'in telefonuna bakıyorsun? Versen patikart mısın? E, zenci misin? Ey Allah'ım, ver çabuk Scarlett'i ver.
Ne olmuş?
E, zenci bodyguard tutmuş zilli.
Eyvah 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 yandı.
Alo. Ha, alo Scarlett. Yavrum. Yavrum nedir bu zenci bodyguard? Ne ihtiyacın var senin ya? Neye ihtiyacın var kızım? Niye bodyguard tutuyorsun? Hadi tuttun, niye zenciyi tutuyorsun?
Zenci tutulmuş mu?
Yok, Scarlett tutmuş.
Neyi tutmuş?
Zenciyi.
Ne zaman tutmuş?
Ee, Scarlett ne zaman tuttun sen zenciyi? Altı ay önce tutmuş.
Nasıl tutmuş?
Ee, ne? E, çok tutmuş. Tuttum bu adamı diyor.
Abi bırak bu kızı.
Niye abi?
Abi bu zenci var ya, bir kere tutulsa iflah olmaz.
Arkadaş, arkadaş ben nasıl bir ortamdayım ya? Nasıl bir sentezdeyim ben ya? Saf Anadolu çocuğu Kadir'e ne oldu? Nereye gitti? Zencilerin, Scarlett'lerin içinde kaldım ya. Kapatıyorum ya cife ya.
Çikolata renkli program. Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, Türkiye'de kaç yıl oldu?
Ee, sürekli üç. İkisinde de evvelden var. Beş sene.
Gerçekten çok olmuş Pascal be.
Tabii abi. On numara Türk.
Peki Monsieur Pascal'dın, Pascal Paşa oldun.
Tabii. Şimdi öyle. Pascal Paşa.
Peki Pascal Paşa, bunca zamandır Türkiye'desin.
Hı.
Alışamadığın bir şey oldu mu?
Var abi. Oldu.
Ne var abi?
Şakalar ya.
Ne şakası abi?
Türk şakası.
Misal, for example.
<laughs> Abi bak şimdi. Mesela sene iki bin. Beşiktaş'ta ilk sene. Ali Eren geliyor böyle arkadan ensiye bir koydun.
Aa, ne oluyor demedin mi?
Dedim.
O ne dedi?
Boş buldun enseyi doğurdun. Öyle dedi.
Aa, vardır o tarz bir şaka ya. Misal e, yeni ayakkabı giymiş birinin ayakkabısının üstüne basarsın. E, aa dersin, işte bir şeyler söylersin. Bak çocukken yaparsın bunları yani.
Öyle mi? Aman abi ya.
Mesela bak bizde bir şey vardır, o da çok acayip. Böyle yüksek bir yerin kenarına duran bir tanıdığın arkasından sessizce sokuluyormuş. Sokulursun böyle, itiyormuş gibi yaparsın, tutarsın, tutmasaydım düşüyordun dersin, aklını alırsın mesela.
Abi bu ne şimdi? Şaka mı bu?
E bunlara alışacağım Pascal.
Bir ne var biliyor musun? Anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Araba kullanıyorlar. Böyle üstüne sürüyor. Şaka değil.
Aa tabii, o artık şaka değil, gelenektir o.
Ama çok saçma ya.
E diyelim ki sen yolda yürüyerek gidiyorsun, ben de arabada gidiyorum, seni gördüm, tak direksiyonun üstüne kırarım şakacıktan.
Abi ya. Öyle şaka mı oluyor?
Abi işte bizde oluyor öyle şakalı, sen dua et başına bir şey gelmemiş.
Ne gelmiş?
Böyle dalgın dalgın ayakta duran bir arkadaşın sessizce arkadan yaklaşırsın, tam birebir arkasına geçersin, sonra dizlerini onun diz kapaklarının arkasına lak diye vurursun böyle.
<laughs>
Bir an bacakları boşalır, düşecek gibi olur.
Ana bu ne ya?
Abi bu klasik Türk şakalarından birisidir ya.
Nedir?
Bak şimdi bir tane de şey var bak. Bak.
Ah!
Ya ya bu da vardır.
Bu, bunu biliyorum. Elbette. Ah!
Ay yapma lan, yapma yap.
Ah!
Aragaz.
This is Metro F M.
Biliyorsun biz sosyal sorumluluk duygusu yüksek iki insanız Pascal.
Aman abi. Beleş ne var yine?
Sakin sakin. Öyle bir sosyal sorumluluk projesi yok şu an.
Aman abi. Olmasın ya.
Harbiden Pascal. Tamam çok asil sosyal sorumluluk işleri var. Ya, gidip yer alıyoruz ama seni bedava çalıştırmak isteyen çakallar da var ya. Yani bu iş sosyal sorumluluk diye geliyorlar, iş kaktırıyorlar.
Evet abi ya. Çok oluyor ya.
Benim Pascal'ım evde çorbayı nasıl kaynatacak?
Orada beleş, burada beleş. Nasıl olacak bu?
Ne? E doğru dedin.
Pascal, benim bahsettiğim sosyal sorumluluk projesi servislerde bizi dinleyen öğrencilerle ilgili.
Hı?
Öğrenciler var serviste bizi dinleyen.
Sahi mi?
Tabii gençler bize takılıyor abi.
Adamsınız be. Koçlarım benim.
Onlara düzgün örnek olmamız lazım abi.
Biz mi olacağız?
Ee, yani biraz zor biliyorum ama olmamız lazım Pascal.
Ne yapacağız peki?
Onlara doğru mesajları vermemiz lazım Pascal. Bak şu anda pek çok öğrenci servisinde dinleniyoruz. Bizi dinleyen öğrenci kardeşlerine ne söylemek istiyorsun? Güzel bir şey söyle. Söyle.
Söylemek değil de bir şey söyle.
Ne soracağım? Sor.
Ee, bu servisler var abi.
Evet.
Orada güzel servis ablası, güzel mekan olursa mail at.
Abi ne diyorsun sen ya?
Abi ya, Pascal abi dedi. Bir, bir güzellik ya. Hadi.
Arkadaş öğrenci diyorum, genç beyinler diyorum, düzgün örnek olalım diyorum. Sen servis ablanız güzelse bana fotosuyla beraber bildirim yapın diyorsun ya.
Ee, olmadı mı?
E oldu mu?
Evet, olmadı.
Ya çocuklar okula gidiyor. Okula dair bir şeyler söylemek lazım.
Ya çocuklar, s*** ne kuruyor? Bar gidiyor ya. Çıkın gezin, aşık olun, manita yap.
Yapma Pascal, yapma, olur mu abicim, okul çok önemli.
Tamam, önemli.
E o zaman niye okulu boş verin diyorsun?
E sen ver o zaman. Ben de anlarım mesajdan.
Evet, o zaman ben veriyorum.
Ver.
Ee, servis ablası hakikaten çok güzel olanlar var. Görüyorum servislerde.
<laughs>
Onlar Allah aşkına bize ablanın telefonunun fotoğrafını mesaj atsınlar.
Ya.
Ama bir de servis şoförleri var Pascal.
Ondan ne alaka?
Aa, servis şoförleri çok ilginç adamlar.
Hadi be.
Gerçekten bak, servis şoförleri arasında çok ilginç adamlar çıkar. Filozoflar, eski topçu, emekli, çok ilginç adamlardır ya.
Abi o zaman şoför seni al, ablan Allah beni gelin.
Ee, o zaman şöyle diyeyim ben. Bizi e, dinleyen öğrenci arkadaşlar kulaklarını bir saniye tıkayabilirler mi?
Niye?
E, çünkü senin...
<laughs> Tamam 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 tamam. Şoför bana tamam.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Alakası.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro F M.
Ya bizim takıldığımız, şakasını yaptığımız papa var ya.
Evet abi.
Abi adam dünyanın en büyük servetini yönetiyormuştu meğerse ya.
Deme.
Abim toplam servet üç yüz milyar dolar esmiş Vatikan'da.
Kaç para kaç para?
üç yüz milyar dolar. Sadece Amerika'da yüz milyar dolarlık mal varlığı varmıştı Vatikan'ın.
Papa, babacığım, pederim benim.
Ya arkadaş bilinen bütün dev şirketlerde acayip hisse sahibiymiş Vatikan.
Bak işte imam.
Hay Allah'ım, Amerikan borsalarında altmış milyar dolar hissesi varmış.
Tabii bak. Allah'ım.
Ya sadece İtalya'daki gayrimenkullerin değeri dokuz milyar dolar esmiş abicim, Vatikan'ın malının mülkünün.
Papa, Jesus seni korusun.
Pascal arayalım şu adamı lan.
Hı.
Ha?
Ara. Papa ara benim. Ara benim papamı.
Arayacağım papanı senin, arayacağım. Cepten arıyorum, dur.
Ara.
Dur. Ya, çalıyor.
Kadir. Bu yedisi değil mi?
Tabii tabii yeni. Heh, düştü. Alo. Selamun aleyküm e, sister. Biz papayla görüşecektik ya. E, ha, Pascal'la Kadir dersiniz ya. Bağlıyorlar. Bağlıyorlar. Alo. Selamun aleyküm Papa Hazretleri, nasılsınız? Ee, birinci cüzü bitirdiniz. İyi iyi, hat, hatim indiriyormuş da. Ee, size mızraklı ilmihal de yollayacağım, merak etmeyin Sayın Papa.
Papa! Babacığım! Bana babamı ver.
Aman al papanı al.
Ver ver ver.
Al.
Alo. Papa. Babacığım. Ben ben. Pascal. El elinle öpüyorum. Affet beni baba. Yok yok yok. Kusurum yok. Ondan değil. Ama çok günahın var ya. Yemediğim kalmadı.
Ha, söyle toptan çıkarsın hepsini.
Ne kadar? Yok canım.
Ne diyor ya?
Oğlum beş yüz lira dedi.
E, sor bakayım, artı stopaj artı K D V mi yoksa fatura kesiyor mu, ne yapıyor?
Tamam tamam tamam. Papa stopaj var mı? Ne? Elden mi? Kadir elden diyor.
Olmaz kardeşim, vergisiz çalıştırmıyoruz, bizde her şey resmi.
Babacığım resmi diyor. Kadir diyor.
Vay be, çakallar onca serveti böyle avierto avierto yaparak yapıyorlar yani, demek ki hep vergisiz kayıt dışı ekonomi ya.
Abi ne ya?
Yani avierto bu Safarat Yahudilerin dilinde açık hesap yani, açık hesap demek. Hani ya anlayan anladı Pascal, ver bakayım şu papayı.
Ha, a, a, anlamadım. Ha, al al.
Alo dayı, dayı papa dayı, bak biz biz seni şey için rahatsız ettik ya. Bu üç yüz milyar dolar bir nakit servetiniz varmış, Allah artırsın. Ha, babacığım şimdi biz bu bulunduğumuz e, iş merkezinde e, bir çay ocağı, çay ocağı açacağız Pascal'la ya.
Evet evet.
Ha, e, bize bir yüz bin dolara çıkma durumu olur mu ya?
Evet.
Çok nargile falan koyacağız abi. yüz bin dolar bizi kurtaracak. E, ne diyorsun? E, hadi canım.
Ne diyor bu?
E, şimdi kolacı geldi, bütün parayı ona verdim diyor.
Kolpacı bu ya. Salıyor ya.
Bak duydun mu papa? Kolpa, kolpacısın, kolparossosun, yazıklar olsun be. Öbür tarafa mı götüreceğiniz? At bir yüz bin dolar ne olur ki ya. Ne verirsen elinle o da gelir seninle papa dayı ya. Alo. Şş, duymadın mı?
Ya bırak Kadir ya.
Tüh. Be.
Kapa ya. Bu et böyle ya.
Gaz kesmeyen tek program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Uzun ve mutlu bir evlilik hayal mi Pascal?
Hayal abi.
Bak Pascal, biz erkeklerin kadına göre odun olduğu konusunda hemfikiriz değil mi? Hemfikir miyiz?
Tabii canım. Kereste.
Bravo, ağzın bal yesin. Şimdi canım bak, evlenince kadınlar biz erkeklerden neler bekliyor? Bilsek daha iyi değil mi?
Tabii abi. Bilelim ya.
Okuyorum abi. Psikologların araştırması sonucu evli kadın ne bekliyor kocadan?
Oku bakayım. Buyur. Oku bakayım.
Gözlerinin içine bakarak konuşmasını bekliyor en başta.
O niye?
Vallahi bilmiyorum, bu göz göze bakışma, göz göze konuşma dalgasını için ben anlamıyorum zaten. Birkaç saniyeden sonra benim pufkura pufkura gülesim geliyor.
Ben de.
Ne bileyim, gel bir deneyelim bunu.
Ne diyeceğiz?
Göz göze bakışıp konuşmayı.
Tamam.
Bak gözlerime.
Bakıyorum.
Evet, göz gözeyiz. Pascal.
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Sesin değişti.
Nasıl değişti?
Böyle sanki... Sanki beni...
Aa, <clears throat> yapma ya.
Evet abi. Kıllandım.
Demek ki göz göze gelmenin erkek üzerine böyle bir etkisi var.
Ama Kadir bana bir şey olmadı.
E sen zaten hep <laughs> almış gibi gezdiğin için Pascal sana bir şey olmuyor tabii.
Doğru.
Kadınlar evlenince başka neler isterlermiş onu dinlemeni istiyorum bak.
Abi hep istiyorlardı. Zor ama ya.
Ya doğru diyorsun. Dinliyormuş gibi yaptığımızı çaktıkları zaman çok kötü oluyor. Buradan kadınlara bir tüyo vermek lazım. Verelim mi?
Veririm bakın.
Şimdi eşiniz, sevgiliniz sizi konuşurken gözlerinizin içine baka baka dinliyor olsa bile bunu yemeyin. Bu yalan.
Evet.
Biz sizi asla dinlemiyoruz. Kesin başka bir şey düşünüyoruz.
Yüzde yüz. Doğru valla.
Bir erkek sizi dinlerken çok sık evet, tabii, ya, peki, aa, neden, o öyle mi falan diyorsa kesin sizi dinlemiyor. Kesin.
Ne düşünüyordun Kadir?
Büyük ihtimalle Hamit'in Şarkı'ya attığı golü düşünüyor mesela.
Hadi be. O kadar mı?
Abicim bir erkeğin yanına dünyanın en güzel kadını koy. O dünyanın en güzel kadını on beş dakika aralıksız konuşsun. beşinci dakikadan itibaren erkek başka bir şey düşünmeye başlar.
Budur. Büyüksün Kadir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Kim neresini ne kadara sigortalattı merak ediyor musun?
Ee, evet.
Evet. E, Amerikalı mesela oyuncu e, kim efendim söyleyeyim, Jennifer e, Hewitt göğüslerini beş milyon dolara sigorta ettirmiş.
Kim? İyi mi?
Turunç gibi m*** var ablada tabii ki.
Turunç.
Geç onu.
Renkli mi?
Ha, renkli böyle alacaya çalıyormuş o.
<laughs> Turunç dedin?
Yani öyle o dirilikte manasında söylüyorum.
Ha, sert.
Evet.
Ha.
Amerikalı rock şarkıcısı David Lee Roth spermini bir milyon dolara.
Ha. O buzuru be. Ne sakıyor?
Hayır, ne kıymetliymiş senin spermin, sanki insanlığı kurtaracaksın.
He. Kıyar.
Allah Allah, neyse o.
Salak. Ee?
Al bu adam kiloyla her gün şey
Dağıtırıyorum ben ya.
O kadar sevildi mi senden?
Tabii ya. Sevaptır ya.
Ya ne kadar açık cömert bir insansın be kardeşim valla.
Tabii ya.
Peki e, efsane şarkıcı Tom Jones göğüs kıllarını yedi milyon dolara.
Hı. E düdükür abi.
Abi işte dökülürse alacak, göğüs kıllarını sigortalatmış adam ya.
Sigorta şirketi manyak mı?
Vallahi bilmiyorum bana yani ne yapacağız Tom Jones'un kıllarını, affedersin ya. Hadi bak bu olur bak, J-Lo kalçalarını yirmi yedi milyon dolara.
Aa, tövbe ya. Hangisi?
Olur.
Bu olur.
Ha.
Eder o para.
O karpuzlar diyorsun aşağısı kurtarmaz.
Ne diyorsun ya? Ne karpuz Kadir ya?
Hmm. Mariah Carey bacaklarını bir milyar dolara, çok beğenirim.
Bir milyar dolar.
bir milyar dolar değil ya, bir milyon dolar işte.
Balık eti ya. Bir milyon dolar.
Hmm, evet, evet.
İyiymiş ama balık eti.
Ba- beğenmiyor musun?
Güzel ama biraz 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 yaşlandım ya.
Mariah Carey.
Ama bir, biraz e, şişko ya. Ama güzel.
Oğlum ne ya, çıldırtma beni, nasıl bir şişko Mariah Carey, çok seksi kadındır.
Tamam seksi abi ama balık eti.
Ayrıca balık etli kadın seksi olur.
Ama güzel balık eti.
Tabii güzel balık eti, onu böyle şey yaparsın, pane yapar yersin onu.
Tabii. Ne yap?
Yani balığın etini pane yapacaksın Pascal.
Ne, ne, abi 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 abi. He.
Onu böyle galeta unuyla şeyle karıştırıp ondan sonra kıza ye. Evet evet devam ediyoruz.
Sonra
Devam ediyoruz efendim. Rolling Stone'un gitaristi Keith Richards ellerini bir nokta altı milyon dolara.
Kate Richards. Bu olabilir.
En mantıklısı.
Tabii abi.
Ee, Heidi Klum efendim bacaklarını iki nokta iki milyon dolara.
O ne yapıyormuş?
Abi Heidi Klum demek bacak demek, çok doğru bir şey bu. Mesleki yatırımdır bu.
O, o, o hala çalışıyor mu?
Çalışıyormuş.
Öyle mi?
İster misin menajerin telefonunu?
Ee, o, eski kocası büyük problem kanka.
Ha değil mi? Seal.
Zenci zenci evet. Sil sil.
Seal. Ama nasıl bir çirkin yakışıklıdır değil mi?
Ne çirkin ya.
Ne vahşi.
Sen çıplak gör.
Ben Seal'ı niye çıplak göreyim abi? Benim böyle bir hususiyetim mi var?
<laughs>
Ben Allah'ın zenci Seal'ını niye çıplak göreyim? Allah muhafaza ya. Allah muhafaza. En son bak bu da çok doğru bir yatırım. Şarkıcı e, Rod Stewart sesini altı milyon dolara.
O da normal.
İşi abi adamın.
Tabii abi.
Nesini sigortalatacak affeder. Sen mesela sigortalatacak olsan nesini sigortalatırsın?
Tabii. Um, şey ya.
Ee, hayır hayır tamam tamam Pascal anladık tamam.
Eh, eh, anladın mı?
Tamam canım tamam tamam.
Teşekkürler, teşekkür.
Tamam.
Bacak, bacak, bacak.
Ha eski topçu olduğun için bacaklar.
<laughs>
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, sevişelim abi.
Aragaz.
This is Metro F M.
Evlenmek istiyorum diyor ünlü şarkıcı Hadise, evlenmek.
Evlensin.
Evlenmek istediğini, erkeğin özelliklerini anlatmış. Egosuz, kompleksiz, ondan sonra kendinden çok karşıdakini düşünen birisiyle evlenmek istiyorum.
Ha, daha yok.
Çünkü diyor ki belki egonun da kompleksin de kralı bende var.
Ha.
Bir de onda olursa çok...
Ya. E, izlerim diyor.
Onun için birinde olsun diyor.
Tabii.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, hakikaten bu hanımefendiler büyük starlar tabii bunlar, Hadise Hanım falan. Bunların egosunu çekmek için de affedersin nah böyle şey lazım abi adam.
Ne lazım?
E, yürek diyeyim ben.
Ha, iyi tamam.
Değil mi? Sen tanıyor musun kendisini?
Ben Hadise ya. Tanırım tanırım.
Hayır şöyle yani bir egolu bir insan. Ben öyle çok yakından tanımıyorum, itiraf edeyim.
O kadar ben de tanımıyorum.
Sen bakmadın bunun egosu var mı yok mu diye.
Şöyle bir yok ama.
Ha ne çıktı?
Az çıktı.
Ha az çıktı. Tam derine inemedin.
<laughs> Demedim.
Anla, ha, anladım. Fark dört yaş olsun ömür boyu sürsün diyor. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre mükemmel bir ilişki için erkeğin kadından dört yıl dört ay büyük olması gerekiyormuş.
Abi. E normal.
Ha, dört yıl dört ay.
Şart mı? dört yıl beş ay olsa?
Ya Pascal, şimdi sen kaç yaşındasın abicim?
Ha. kırk bir.
Çok güzel abicim. Senin geçenlerde bana verdiğin yaş aralığı kaçtı abicim?
Teşekkür ederim. Kaçtı?
on dokuz yirmi üç. E nasıl oluyor bu hesaba göre?
Evet.
Senden, senin o zaman otuz altı yaşında birisiyle takılman.
Onlar bilmiyor. Onlar bilmiyor. Sen benimle.
He?
Tabii abi.
Kaç olacak?
İşte dedim ya.
on dokuz yirmi üç.
Tabii.
Arkadaş ne pis bir insansın sen.
Budur Kadir.
Ama uzun soluklu ilişki istiyorsan diyor yani. Ha sen kısa istiyorsun.
Macera ama. Tabii.
Hemen.
Sonra bırak. Yine bir tane.
Ha.
on dokuz yirmi üç.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım arkadaş ya.
Kadir.
Efendim.
Hayat kısa.
Doğru.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Aydın'da üç adet hırsız yakalanmış.
Yapma ya.
Senin eve hiç hırsız girdi mi?
Girdi var.
Yapma ya, hırsızla karşılaştın mı?
Evet.
Korktun mu?
Ben değil. O koktu.
Sallama şimdi. Sen hırsızdan değil, hırsız senden mi korktu?
Evet abi.
Neden abi?
Geceydi.
E olsun.
Mutfaktayız.
Evet.
Üstümde don var.
Aa anladım. O zaman e, ben de korkarım Pascal.
Abi tabii. Herif gördü. Pardon dedi. Kaçtı.
Vay be Pascal. Yani doğal silahlarınla hırsızı korkuttun ha?
Çocuk böyle dehşete kapılıyor.
Vay be. Peki bu Aydın'da yakalanan hırsızlar da gazeteciye sarmışlar.
Niyeymiş?
Ya bu hırsızları adliyeye götürürlerken adliye muhabirleri fotoğraf çekmeye başlamış, tamam.
E çıksın.
E hırsız da çekme kardeşim, yüzümüzü gazeteye basıyorsunuz, işimizden oluruz demiş.
Vay de bak ya.
Vallahi hiç e, deşifre olmaktan korktun mu Pascal?
Tabii canım.
Nerede?
M S N'de.
Ne alaka abi?
Kamerayı açıyorsun ya.
Evet.
Yüzümü göstermem.
Nereni gösteriyorsun?
Ee, şey...
E, tamam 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 anladım, tamam boş ver.
Tanınır abi. Korkuyorum.
E oradan tanımazlar mı Pascal?
Nereden?
<clears throat> <clears throat> e, e, şey diyeyim, göğsünden, göğsünden diyeyim. E, göğsünden senin e, yani sen anladın işte onu.
Ya abi bilmem bilmem. Ama korkuyorum. Seni şaştın mı? Kamera?
M S N'de mi?
Evet.
Ee, açtım ama sadece kamerayı açtım yani. Ee, senin gibi açmaya devam etmedim.
Ne yalan var ki?
Ya arkadaşım internet illa affedersin demek midir Pascal ya?
Evet.
Doğru diyorsun aslında, öyledir. Evet, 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 evet.
Evet. Evet. Başka ne?
Doğru diyorsun ama ya biraz da ilim için, irfan için kullanmak gerekmez mi ya?
Hangi herif var?
E, neyse kardeşim tamam. Doğru diyorsun.
<laughs>
Doğru diyorsun. Pascal, sana bir haberim var.
Söyle bakayım.
Haftanın ilk günü ilk program bitti.
Oo, güzel be.
Tabii ya.
Öz, özür geçti ya.
O yövmiyeyi patlattın, indirdin yövmiyeyi, yapıştır.
E sen ne aldın?
Ben sadece sevgi, saygı, muhabbet.
Tabii tabii tabii.
Pascal, veda et.
Heh. Öpüyorum. Biz gidiyoruz.
Ben de öpüyorum efendim.
Bye bye.
Ben de bay bay diyorum efendim.
Pascal, Nouma, Kadir